Ne konuşuyor bunlar böyle birkaç saattir?
Sen de kıskanmaya başlamışsın. Hisleriniz karşılıklı demek ki.
Neyse ya. Bizim derdimiz iş, iş.
Tabii. Tabii.
Tamam. Siz de daha fazla ortalarda görünmeden dağılın oradan. Hadi.
Bıraktılar mı?
Bıraktılar, mesele yok. Yaşıyor hala.
Biz daha bekleyeceğiz mi? He? Bizim işimiz biraz acil.
Tamam, ben çıkıyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bahar biliyorsun, ne zaman istersen.
Biliyorum. Müsaadenle.
Biz sana o müsaadeyi vereli çok uzun zaman oldu.
Bitti mi görüşmen?
Geç. İçeride seninki.
Benimki mi? Hayatım sen söyledin ya, o benim tipim değil.
Hı hı. Söyledim evet. Ama ne hikmetse benim yanımda duran her şey birdenbire ilgini çekmeye başlıyor Azade. Bu eskiden de böyleydi. Şimdi de böyle. Evde kullanmadığım takılarım var. Bir ara uğra da sana onları da vereyim. Alo. Leyla. Tamam hallettim.
Kesin değil mi ama bir daha hiçbir şey yapmayacak Efe'ye.
Yok yok yapmayacak. Ya seni de korkuttum, kusura bakma. Böyle bir salaklık yapacağını düşünemedim bile. Efe'nin kimin oğlu olduğunu bilmiyormuş. Neyse, siz de benim sayemde birbirinizin değerini bir kere daha anlamış oldunuz.
Değeri batsın.
Hı hı. Tabii tabii. Eminim öyledir.
Niye geldin?
Dedik ya, işimiz acil.
Benim seninle acil işim olamaz.
Korkmaz. Bence bir dinlesen iyi edersin.
Mesele ne Azade? Niye taktın bunu peşine?
Ya bir çay söyle bakalım. İçelim çayımızı, 10 dakikaya konuşuruz, anlaşırız.
Yok değil mi abi?
Yok abi.
Acıktın mı lan sen de?
Çok beterim abi dün geceden beri. Burası da Allah'ın dağı, ne bulacaksak.
Arkadaş bir işim var diye gitti. Kaç saat oldu ya? Ya Kartal, lan Kartal, lan Kartal. Heh. Efendim hacım. Çok şükür be. Eyvallah tamam. Tamam biz de çıkıyoruz. Görüşürüz. Hadi eyvallah. Kamil, arkadaşları arabaya alalım.
Hemen abi. Kardeşler, biliyorum çok yoruldunuz. Hadi bir gayret edelim.
Kamil, polis gelecek. Hadi. Daha çabuk, daha çabuk.
Hadi beyler, hadi beyler. Hadi acele edelim biraz. Hadi abi, hadi abi.
Komiser, ne kadar var baksana navigasyondan.
Az ya. Yani ileriden sağdan döneceğiz.
Eyvallah. İhbar narkotiğe yapıldı. Size niye haber verdiler?
Yani bilmiyorum. Sayın Müdüre söylemişler.
Allah Allah. Nedir bu şimdi?
Vallahi bilmiyorum.
Mekanın sahibine de memur gönderdiniz mi?
Ya işte gözaltı için birisini gönderdik.
Geç kalmadıysak Sayın müdürü ara. Bari onlar eli boş dönmesin oradan.
Daha bekleyecek miyiz?
Eli kulağındadır, haberi gelir şimdi.
Korkmaz Bey.
Ne oldu?
Aşağıda polisler var. Sizi görmek istiyorlar.
Niye gelmişler?
Şile'deki depo için. Bugün bir ihbar almışlar.
Ne bakıyorsun bak, memur beyler gelmiş, bekletme insanları. Seni soruyorlar, haydi.
Sen ne dedin bakayım az önce? Niye öldüremiyormuş beni?
Sonuçta sen dokunulmaz cinsten bir babanın oğlusun. Senin hayatının kıymetini belirleyen şey de bu. Zaten hep böyle değil midir? Hepimizin hayatının kıymetini babamızın kim olduğu belirler.
Benim onun yardımına ihtiyacım yok Çetin'ciğim.
Tamam. Zaten seni kurtarmak için onun da yardım etmesine ya da bir şey yapmasına gerek yok. Korkmaz'ın onun kim olduğunu bilmesi yeterli.
Efendim müdürüm?
Dediğin çıktı. Gizli numaradan Korkmaz'ın deposundan uyuşturucu var diye isimsiz bir ihbar geldi bir saat kadar önce. Seni aradım ama ulaşamadım.
Çekmeyen bir yerdeydim de Kartal işte o ihbarda bulunan müdürüm, başkası değil.
Neyin peşinde bu herif? Hı? Neyin peşinde?
Kendine yer etmeye çalışıyor işte ama farkında değil. Yaptığı her şey benim işime yarıyor.
Batu mekanı boş bulmuş. İkinci ekip de adamla görüşmeye gitti.
Merak etmeyin müdürüm, boşa taş sallamadık. Korkmaz'ın Kartal'ı ciddiye alması için bu önemli. Benim de hepsini tek kalemde toplamam için ortak olmaları önemli.
Senin ipinle bir kuyuya iniyoruz ama hayırlısı bakalım.
İndiğimizden daha hızlı çıkacağız müdürüm, bana güvenin.
Ne yaptın sen ha?
Korkmaz. Az relax ya.
Polisi bu işe sen mi bulaştırdın?
Ne münasebet. Bugün polis seni alıp buradan götürmüyorsa benim sayemde.
Ne diyorsun, açık konuş.
Memur beylerle konuştuysan, görüştüysen depoya yapılan baskında bir şey ele geçirilmediğini de öğrenmiş olman lazım.
Korkmaz. Hadi artık biraz sakinleş.
Siz ne çeviriyorsunuz?
Kartal'ın çok yakın ama artık sanırım eski bir arkadaşı polise çalışıyor. O yüzden Kartal içeriden bilgilere hızlıca ulaşabiliyor. Benim başıma da böyle küçük bir baskın hikayesi gelmişti. Aynı şekilde çözmüştüm.
Azade, bu adam dünya yansa bana yardım etmez. Bilse de ağzını açmaz. Bu işte bir oyun var.
Oyun demeyelim de benim de çıkarlarım var diyelim. Yoksa babama yaptıklarından sonra seni çekip vurmam, gömmeye bile tenezzül etmeden kurda kuşa yem etmem lazım. Ama mesele çıkarlar olduğunda sizin dünyanızda akan sular duruyor. Biz de ayak uydurmaya, öğrenmeye çalışıyoruz. Ne yapalım? Biz sizi düzeltemiyoruz. Siz bizi bozuyorsunuz.
Ne istiyorsun?
Ortaklık.
Neye?
Yarısına.
Neyin yarısına?
Yarısına işte.
İlginç bir adam. Ben alıştım. Sen de alışırsın.
Mallar nerede?
Onlar bende. Senin üzerindeki bu şüpheli durumlar dağılana kadar ben onları senin yerine muhafaza edeceğim. Hatta eğer anlaşırsak bütün illegal organizasyonun üstünü kuş tüyü yorganla örtüveririm. Eğer anlaşamazsak... O zaman nasıl ruhun duymadan depodan malları aldıysam sen yatağında uyurken yatağın altına ettiriveririm hepsini. O zaman Efe komiserle karşı karşıya kalırsın. Allah ne yalan söyleyeyim, ben onunla karşı karşıya kalmak istemem. Ne diyorsun? Anlaştık mı? Bence anlaştık. He. Söyle söyle, sorun yok. Korkmaz'ın bütün illegalleri bizde. Rahatına baksın. Ama unutmasın, ipler de elimizde. Tamam Azade, haberleşiriz.
Azade Hanım'dan Azade'ye hızlı geçmişsin.
Ne yapacaksın Çetin, en nihayetinde ortağız. Sen hayırdır?
Geldim. Ne değişik bir mahalleniz var. Gezdim turist gibi.
İyi yaptın iyi. Gerçi Sultanahmet var. Hani Galata Kulesi falan filan.
Ne olmuş? Birlikte değil miyiz bu işte?
Aa haşa. Bak nankörlük etmek istemem. Bak sayende indirdik bütün malları buraya.
Malları bu depoya mı koydunuz?
Nerede saklayayım?
Ya ne bileyim, milyonluk mallar. Daha güvenli bir yere mi alsaydık?
<laughs> Çetin şöyle bir etrafına bak Allah aşkına. Bizim mahallede milyonluk bir şey olabileceği senin aklına gelir mi?
Sen de haklısın. E iyi. Benlik bir şey yok o zaman.
Allah'a emanet ol.
İyi, bir şey lazım olursa?
Ararım.
Kararım.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorum abi ya?
Gene mi bu Çetin?
Bir saattir mahallede dolanıyormuş, çocuklar söyledi. Girmediği yer kalmamış. Dolanıyor ayağına, malları arıyor şerefsiz.
Ha. Demek sen ondan çağırdın beni buraya.
Biz yanımızdaki yöremizdekine güvenemiyoruz abi. Buna mı güveneceğiz? Güvenmem. Sırtımızda hançere yer kalmamıştır.
Doğru.
Ne yaptın?
Mallar arka sokaktaki depoda.
Allah Allah.
Kartal'ı çıkarken gördüm. Azade ile konuşuyordu. Malları bıraktım dedi.
Çetincim, sen zeki bir adamsın. İstihbaratın da kuvvetli. Nereden aldığını bilmediğim büyük bir güç de var arkanda.
Ama geliyor.
Ama Kartal'ı tanımak için biraz daha zamana ihtiyacın var.
Ne demek şimdi bu?
Gel. Şimdi bak bakalım ne görüyorsun?
Gelirken de gördüm bunu. Ne olduğunu anlamadım. İnan hiç de merak etmiyorum.
Düğün için getirdiler bunu. Gelin ısrar edince de boş durmasın deyip köfteci yapmışlar. Bak bakalım hiç köfte yiyen görüyor musun?
Malları buraya mı koymuş?
Kartal bir şey saklamak isterse milletin gözünün önüne koyar. Artık malların nerede olduğunu biliyoruz. Yarın Kartal Bey'in özgürlüğünün son günü. Kuş kafese giriyor artık.
Vallahi sen ne dersen de. Tekneyi karaya süreceksin, Korkmaz'ın mallarını içinde saklayacaksın. Bence çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Helal olsun. Nereye?
Ya ne oluyor yani? Kartal'la ilgili güzel bir şey söylemek yasak mı?
Ya kardeşim çok seviyorsan git mesaj at. Seni içeri atacağız haberin olsun de, tamam? Sonra göremeyince özlersin.
Yok yok girsin. Ben gider ziyaret ederim.
Al şunu devam et.
Sen nereye?
Devam et, devam et.
Bir imkansız aşkın eksikti. Efe Tekin.
Bu resimdeki sensin. Yanındaki Baybars. Baybars değil mi bu? Yok. Sen değilsin bu. He? Sen değilsin bu. Hala ben değilim de. Kim bu kadın? He? Dokunma bana. Oğlum. Bana oğlum oğlum deme. Bu resimdeki kadın sensen bana sakın oğlum falan deme.
Resimdeki benim.
Ne yapıyorsun sen bu adamla? He? Zorla mı? He? Zorla mı oldu?
Yok. Öyle bir şey değil. Ama
Ya ama ne? Sen nereden tanıyorsun? Niye bu adamla kol kolasın sen?
öyle bir şey değil ama ben
Ne oluyor?
Bilmiyorum, çok fena şeyler olacak.
onu tanıyordum.
Nereden tanıyorsun? He? Nereden tanıyorsun sen onu? Hala bir şey söyle! Nereden tanıyorsun? Sen de beni arkamda vurmuş olma. Bilmiyorum de. He? Tanımıyorum de. Bilmiyorum de ben onu. Bu kadın ben değilim de.
Kartal. Ben onu tanıyordum. Ben onu tanıyordum.
Ne zaman çekildi bu resim?
Oğlum bir
Ne zaman?
98'de.
Sen bunu yaptıktan sonra. He? Bütün bunlar olduktan sonra mı? Sen kimsin ya? He? Kimsin sen? Sen kimsin ya? Sen tanıyamıyorum. Halam değil misin sen benim?
Oğlum beni kandırdı. Ben bir hata ettim. Beni kandırdı.
Yok.
Bana yalan söyledi.
Yok, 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 yok. Bana bunca şeyi yapan adam. Sen onunla kol kolasın. Sen onunla kol kolasın. Ben bu da sonrasını dinlemek istemiyorum Neriman Hanım. Ha işte kapı orada.
Kartal, beni kovuyor musun oğlum?
Burası benim evim. Benim ailemin evi. Bir ömür boyu benim aileme ihanet etmiş insanın bu evde yeri yok.
Kartal.
İçeri girin. İçeri! Kapıyı da kilitleyin.
Kartal, delirdin mi oğlum sen? Ben senin halanım. Seni ben büyüttüm. Siz benim ailemsiniz. Burası benim evim.
Yolun açık olsun Neriman Hanım.
Kartal! Kartal! Şahin. Şahin oğlum. Şahin. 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 Leyla. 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 Beni bir tek sen anlarsın dedim. Gördün mü abinin ettiği lafları? İki laf ettirmedi bana. Bir hakikati bilsen.
Çocuğun babası bu mu? Çocuğunun babası bu mu hala? Yani bir tek o biliyor dedin. Bundan mı dedin?
Leyla, beni bir dinle kızım. Ben sana anlatacağım her şeyi. Bir dinleyin ya.